Bir açıklama izleteceğim. Duran Kalkan, eli kanlı P K K terörist başı. Bakın nasıl heyecan yap, nasıl heyecan yapmış. Bir izleyelim hadi.
iki bin yirmi üç yılı Türkiye'de demokratik devrim yılı. Dolayısıyla Türkiye'de büyük değişim yılı. Böyle bir şeyi gerçekleştirmenin içinde görenler, aday görenler yani doğru anlasınlar, iyi birleşsinler, e, görev ve sorumluluklarının e, e, bilinciyle hareket etsinler. Bu böyle bir de, demokratik değişime e, yönelen, e, gerçekleştirmek isteyen herkese e, her türlü desteği vereceğiz. Onlarla biriz, beraberiz.
Daha önce de söyledi bunları. Her türlü desteği vereceğiz. Onlarla biriz, beraberiz. Düşünsenize, eli kanlı bebek katili bir terör örgütü demokratikleşmekten bahsediyor. iki bin yirmi üç Türkiye'nin demokrasi yılı falan diyor. Şaka gibi. Nasıl şaşıracağımızı şaşırdık ya. Peki daha önce de şöyle çağrıları vardı. Ya ufak tefek meseleleri dert etmeyin. Birleşin, en iyi şekilde birleşin. Biz yanınızdayız. P K K terör örgütü olarak biz de her türlü desteği size sunacağız, vereceğiz diyordu. Buna benzer ganimet açıklamaları var. Ters manyel mi yapıyor? He? Aytun Çıray, bu P K K elebaşı, o da mı ters manyel yapıyor? Yani P K K terör örgütü altılı masayı överse bu Erdoğan'ın işine yarar, değil mi? Ben açık söyleyeyim. Yarar. Yarar yani. Peki yaramaması için siz küçücük bir adım attınız mı? Sen ne diyorsun utanmaz herif? Sen kimsin? Dediniz mi? Bu açıklamalara tepki verdiniz mi? Yeri göğü inlettiniz mi? İnletmediniz. Peki Pervin Buldan'ın buna müzahir, atbaşı şu açıklamalarına gıkını çıkar, gıkınızı çıkardınız mı? Verin.
Dostlarımız, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, yoldaşlarımız Türkiye'ye gelmelidir. Türkiye'de siyaset yapmalıdır. Sayın Karayılan, Sayın Bayık, Sayın Ok, Sayın Ronahi Serhat, Sayın Sülbüs Peri. Bu insanlar dağlarda, Hakkari'li gençler dağlarda, Hakkari'nin çocukları dağlarda. Bu gençler, bu insanlar üçüncü aşamada gelip burada siyaset yapmalıdır. Dostlarımız, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, yoldaşlarımız Türkiye'ye gelmelidir. Türkiye'de siyaset yapmalıdır. Sayın Karayılan, Sayın Bayık, Sayın Ok, Sayın Ronahi Serhat, Sayın Sülbüs Peri. Bu insanlar dağlarda, Hakkari'li gençler dağlarda, Hakkari'nin çocukları dağlarda.
Bu gençler, bu insanlar üçüncü aşamada gelip burada siyaset yapmalıdır. İşte kırk yıllık çatışmalı süreci.
Üçüncü aşama, Türkiye demokrasi iki bin yirmi üç demokrasi yılı olacak. Kendileri de her türlü desteği verecekmiş. Her türlü desteği verecekmiş. Ne? Cemil Bayık'ı gönderecekler, Duran Kalkan'ı gönderecekler, Mustafa Karasu'yu gönderecekler, başka teröristleri gönderecekler, Öcalan'ı, Demirtaş'ı çıkaracaklar, siyaset yapacaklar. Üçüncü aşama. Peki gıkınız çıkıyor mu? H D P'ye sen ne diyorsun diyebiliyor musunuz? Ha? Aytun Çıray. Bak ters manyel yapıyor. H D P de ters manyel yapıyor. Tırnak içinde söylüyorum bu ifadeyi. Bu konuşmaların alayı Erdoğan'a yarıyor. Ha? Değil mi? Ha, millet ne diyecek? Sen bununla kol kola girmişsin, iş tutuyorsun. P K K'nın siyasi uzantısıyla. P K K size destek veriyor. Millet ne diyecek? Aa ne güzel. Biz de gidelim içinde P K K'nın da olduğu ya da P K K'nın da destek verdiği bu altılı masaya destek verelim mi diyecek. Ters manyel yapıyor değil mi? Hadi siz düz manyel yapın şimdi. Sallayın parmağınızı. Meral Hanım çıksın grup toplantısında vursun elini masaya. Yıksın ortalığı. Ama bunu yapmak yerine Diyarbakır'da hepimizi şok eden, İYİ Parti tabanını da şok eden çok enteresan bir açıklama yaptı. Yani bir tarafta Duran Kalkan var mısınız, her türlü desteğe hazırız derken bak ne diyor?
Mesele silahlara veda, kan dökmeye de tövbe etmekse, mesele her türlü musibetin karşısında çelikten sarsılmaz bir biz olmaksa, sırtını da kalbini de o sapasağlam bize yaslamaksa biz varız. Çünkü biz konuşan Türkiye'den yanayız. Mesele silahlara veda, kan dökmeye de tövbe etmekse, mesele her türlü musibetin karşısında çelikten sarsılmaz bir biz olmaksa, sırtını da kalbini de o sapasağlam bize yaslamaksa biz varız. Çünkü biz konuşan Türkiye'den yanayız.
Ha? Pervin Buldan ne diyor? Onlar gelecekler, konuşacaklar, siyaset yapacaklar diyor. Ne diyor? Biz varız diyor. Cemil Bayık da gelecek diyor. Bilmem kim de gelecek diyor. Sayıyor bütün P K K elebaşlarının, azılı P K K'lıların isimlerini sayıyor. Nasıl olacak bu işler? Bu milleti salak yerine koymanın anlamı var mı? Öbürü, diğerleri Ali Babacan'ın farkı var mı? Kemal Kılıçdaroğlu'nun farkı var mı? Davutoğlu'nun farkı var mı? Temel Karamollaoğlu'nun farkı var mı? Hepsi aynı söylem etrafında toplandılar, birleşmiş. Ve görev paylaşımı. Diyorlar ki ya Kemal Beyciğim, şimdi bu C H P'nin söylemleri, din diyanet karşı söylemleri bizi sıkıntıya sokar. Muhtemelen Abdullah Gül diyor bunu. Davutoğlu ile Abdullah Gül. Ama muhtemelen Abdullah Gül. Bizi sıkıntıya sokar. Altılı masayı sıkıntıya sokar. İyisi mi siz çıkın, herkesi şoke edecek, tavlayacak bir şey söyleyin. Ne söyleyin mesela? Başörtüsü sorununu ben çözdüm deyin. Gelin mecliste çözelim deyin falan. Sonra e, o da diyor ki ya bu H D P ile ilişkileri C H P'nin sırtına yıktınız. Hani gırtlağımıza kadar H D P'liyle doldu C H P. Partinin neredeyse şu kadarı, yönetiminden kastediyorum, H D P'li oldu falan biz söylüyoruz ama millet bize ayar oluyor. Hiç değilse milliyetçi görünümümüzle siz de kim? İşte Meral Akşener'de, Babacan'da, Davutoğlu'nda. Siz de bir şeyler söyleyin. Temel amca sen de bir şey söyle. Mesela Selahattin Demirtaş niye içeride diye falan bir şeyler söyleyin. Bu yükü bir tek bizim sırtımıza bırakmayın. O da onu söylüyor falan. Tam bir tiyatro. Tam bir tiyatro. Nasıl şaşıracağımızı şaşırdık ya. Bir konuda üç farklı açıklama olur mu? Üçü de C H P'den. Soruyorlar Selin Sayek Böke'ye. Y P G terör örgütü müdür? Diyor ki bu konuda bizim elimizde bir istihbarat bilgisi yok. Bir şey diyemem. Kemal Kılıçdaroğlu'na soruyorlar. Şimdi gri bölgede kaldı. Bir istihbarat bilgisi yok, bir şey söyleyemem. Soruyorlar Kemal Kılıçdaroğlu'na. Biz Y P G'yi terör örgütü olarak görmeyiz diyor. Sonra bir başka konuşmasında da Y P G terör örgütüdür diyor. Ya desek ki siz dediniz ki Y P G terör örgütü değil. Nasıl öyle dedim? Aa bak terör örgütü dedim. Yahut H D P bunlara tepki gösterse ya bizimkilere niye terörist diyorsun dese olur mu ya, bak ne dedik burada işte terör örgütü değil dedik. Elimizde istihbarat raporu değil dedik. Oo, böyle bir siyaset anlayışı. Ne güzel dünya. O ara FETÖ'cüler de yardırıyor. Diyor ki ya bir çuval inciri berbat edeceksiniz. Bu, bu nasıl bir iştir? Seçimi kaybederseniz sandığa gömülürsünüz. Bir daha başınızı kaldıramazsınız. Aklınızı başınıza alın. Bizim ümitlerimiz var, hayallerimiz var. P K K da aynı şeyi söylüyor. Erdoğan bizi bitirecek. Buna and içmiş diyor. Daha çok üzerimize gelecek. iki bin yirmi üç bir fırsat diyor. FETÖ de aynı şeyi söylüyor. FETÖ de ters manyel yapıyor zaten. P K K da ters manyel yapıyor. FETÖ de ters manyel yapıyor. İsveç'te ters manyel yapıyor. Hollanda'da, Avrupa hepsi ters manyel yapıyor. Hristiyanlar ve Papa AK Parti yeniden iktidara gelsin, yeniden seçilsin, çok oy alsın diye. P K K'da, FETÖ, he, hepsi. Şimdi korkuyorum. Bunlar aşağılık. Konuşmanın buralarını keserler. Turgay Güler böyle dedi derler. Tüh, size yazıklar olsun.